Sahih bir alim şöyle dua ederdi. Allah'ım sen bilirsin, amin. Açık adrese gerek yok, o biliyor. Barış Manço Moda diye bir adres vardı, hatırlar mısınız? Hatırlamayanlar çocuk, hatırlayanlar büyük. <laughs> Barış Manço vardı malum, onu hatırlarsınız. Ve Barış Manço'ya dünyanın dört bir tarafından mektup gelmesi için bir tek adres vardı. Barış Manço Moda İstanbul. Nereden ise herkes tanıyor ya onu. Onun evine götürülürdü mektup. O yüzden adres, sokak ismi, ev numarası yoktu Barış Manço'nun. Bu da böyle. Çok daha büyüğü. Adres belli. Kim olduğumuzu, ne olduğumuzu, ne istediğimizi, gerçekten ihtiyacımızın ne olduğunu vesaire vesaire. Hepsini bilen makama biz yol gösteriyoruz. Biz beddua ederken bile yol gösteriyoruz. Allah yetmesin, yettirmesin kimseye. Onun böyle, ona böyle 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 yap diyoruz. Cezayı verecek olan bilmiyor ne ceza vereceğini çünkü. Birazdan sizlerle hepimizin belki ihtiyacı olan bir konuya geçeceğiz az sonra. Orada buna değineceğim. Nedir konu? Affetme. Gerçek bağışlama nasıl gerçekleşir konuşacağız birazdan ama önce bu nefis meselesinde biraz kıvranalım hep birlikte. Japon balıkçılarla ilgili anlattığım ve çok sevdiğim bir örnek var. Hep anlatırım. Japonya'da balığı çok yerler, çok severler ama Japonya'nın yapısı gereği denize yakın yerler çok derindir. Açık denizler biraz daha sığdır, başka adalara doğru. Dolayısıyla 4 gün, 5 gün yola gider balıkçı takaları, tekneleri balık tutabilmek için. Tutarlar, doldururlar, getirirler. Balıklar bayat. 4 gün gidip 4 gün geldi. 4 günlük balık Japonların önüne bayat geliyor, insanlar mutsuz. Bu sefer Japon balıkçılar dahi şunu düşünürler. O teknelerin içine küçük havuzlar yaparlar ve bütün hayvanları onun içine istiflerler, böyle getirirler. Bu sefer bir bakarlar ki hareketsiz balıklar lezzetsiz, canlı ama lezzetsiz. Yeniden bir fikir üretirler. O fikir 300 yıl önce üretilir, hala kullanılır ve bizim için çok önemli bir örnektir. O havuzların her birine birer tane yavru köpek balığı atarlar. Köpek balığı 4 gün bunları kovalar. Bunlar hareketli, kısmetine düşeni arada bir köpek balığı yutar. Arada bir yutar, arada bir gider olur. Ama geri kalan hepsi hareketli, sürekli bir hareket içinde. İşte o köpek balığı nefsimizdir.
Bizi kovalayan, tuttu mu ısıran, tutamadı mı da tutamayan. Bütün mesele o köpek balığı ölünceye kadar bizimle olacak. Neden ölünceye kadar? Çünkü çok önemli bir ayettir. Ne diyor Allah af için bize? Tövbe makamı son nefesinizde kapanır diyor. Yani tabiri yerindeyse ne halt edeceğimizi bildiği için sonuna kadar o makamı açık tutuyor ya, belki gelir kulum diye. Ve sonrasında tabii 681 kez Kur'an ayetlerinde seni bağışlayacağım diye de altını çiziyor. Bunu da konuşacağız birazdan. Şimdi tabii Hazreti bu bahsettiğimiz meseleleri göreceğiz. Bilgisayar açınca karşıma ne çıktı biliyor musunuz? Güldür güldür şov. Oğlumun hastalığı olduğu için hiçbir yere kaçamıyoruz oğlumdan. Karşımıza çıkan ilk mesele nefis konusunda neden böyle bir şey var? Neden nefis var? Yani niye ben bununla uğraşıyorum? Mecbur muyum ben nefis diye bir şeyle uğraşmaya? Sadece ibadet etsem olmaz mıydı? O zaman ibadeti gelin ikiye ayıralım. Buraların herkesin bildiği en can alıcı böyle Nişantaşı gibi bir yeri var mı? Sıkıldım Nişantaşı örneğini vermekten. Başka yere gidip Almanya örneği vereyim çünkü. Ne var böyle çok hareketli burada? Cıvıl cıvıl, kıpır kıpır.
Frankfurt'ta var.
Frankfurt olabilir.
Main Zeil var.
Bir sokak var mı böyle İstiklal Caddesi gibi?
Evet. Zeil.
Say mı ismi?
Frankfurt Side.
Tamam, orası diyeyim ben size. Şimdi bir tane dergaha gittiniz, kapandınız. Cehennemin bir ucunda bir dağda 7/24 ibadetin dibine vuruyorsunuz. Hiç eksik yok, her şey tamam gidiyor. Ve mühim bir insan oldunuz siz çünkü eksiksiz ibadet ediyorsunuz. Esas mesele orada o ibadeti yapabilmek, dağın başında kapanarak değil. Nefis bu nedenle var. Kaçmayalım. Her birimiz biliriz ki bütün derdimiz, özellikle inananların bütün derdi nedir? Sınavımız var bizim. Allah bizi imtihana alıyor. Allah bizi imtihana alıyor. Herkesin aklında imtihan ama hiç kimsenin aklında müfredat yok. Sınava nereden gireriz? Öğretmenin anlattığından, verdiği ödevlerden, açtığımız, okuduğumuz okul kitaplarından müfredat bu. Peki Allah'ın sınavına nereden gireriz? Hayattan. Hayat bir müfredat. Benim halifemdir diye bizi gönderen Allah'ın bizden gerçek beklentisi nedir oysa? Bu hayatı da iyi yaşa. Sadece ahiret için hazırlanma. İkisinin dengesini kur. Gidip bir dergaha kapanıp 70 sene ibadet edersen bencil bir Müslüman olarak ölürsün. Ama gelelim Hazreti Peygamber'in ikinci hadisine ki kendine dert olmuş. Birinci hadisinde neden dertlidir? Arap var mı içimizde?
İyi, tamam o zaman. Allah'ınızı severseniz Araplara bunu nasıl anlatacak adam? Nefsini bilmek, kendi bilmek, Allah'ı bilmektir sözünü. Hazret nasıl anlatabilir Arap Yarımadası'ndaki o kültüre? Kolay mı bunu anlaması o insanların? Öyle bir cahiliye dönemi, fil yılı sonrası, kötüyü, herkesin her şeyi yapabildiği, inançsız, putlara tapılan, saçma sapan bir cahil dönem. Dertler içinde anlatmak çok zor çünkü nefis ve Allah ilişkisi. Yani nefis, bunu tamamlayalım geçmeden öbürüne hadi. Nefis ve Allah ilişkisi nedir aslında? Bizim Allah'ı anarak yolda oluş sürecimizin kendisidir. Yoksa Allah günahkar olma ihtimalimizi biliyor ki tövbeyi çıkardı. Sevabı bildiği için günahı çıkardı. Karşılıklarını verdi bize. Bunu yaparsan bununla tolere ederim seni diye. Bununla seni koruyacağım diye. Bize onların terslerini verdi. Eğer günah işlersen sevap işle diyor. Tövbe et diyor. Sana tövbe makamını verdim diyor. Hepsinin sebebi aslında karşımıza çıkacak engellerde, nefsimizin engellerinde kendimizi koruyucu hareket edebilmek. Şimdi ikinci derdimiz ne? Hazreti Peygamber Ali'ye diyor ki, bir hadisle yine sesleniyor. Diyor ki, insanların diyor en faydalısı demiyor çok namaz kılandır. Ya da demiyor en çok hacca gidendir. Ne bileyim ben işte dizini alnına değdirendir. Diyor ki insanların en faydalısı başka insana faydalı olandır. Bu bize neyi getiriyor değerli dostlar? Kur'an-ı Kerim'in serüveni Hazreti Allah'ın üçüncü kelamı kabul edilir. Bir neydi? 8 milyar yıl önce bir neydi? Beni bil. Beni bil diye başladı. Beni bil bizi nefsini bilen Allah'ı bilire getirdi. Çünkü Allah bizim içimize neftetti. Neftetmek ne demek? Üflemek demek. Tabii şimdi ne biz balonuz ne de o zurnacı. Yani öyle bir üfleme değil. Ruhu bize veriyor. Kendinde olanı bizde tecelli edeceğini, yansıtacağını söylediği için o bizde yansıyor. Böyle bir değeri bize kattığı için sorumlulukları da veriyor. Ve biz o değeri anladığımız zaman onu biliyoruz. Yani Allah'ı biliyorum elhamdülillah yetmez. Onun burada olduğunu ve birlikte yaşadığımızı bilmek gerekiyor. Neden bize şah damarından yakınım dedi. Burada olduğunu bilmemizi istiyor. Ki içimizde taşıdığımız bir Allah var, konuşacağız inşallah.
Dolayısıyla nefsini bilen Allah'ı böyle bilmeli. Önce kendine kimin ne yaptığını, içindeki meseleyi kontrol edebilir noktaya getirmesi gerektiğini, o nefsin de Allah'tan geldiğini bilmesi gerekiyor. Hani kötü insan diye, kötü deriz ya, bu kötü hayatımı mahvetti, bana şöyle yaptı, bana böyle yaptı. Kötü insan yok. Tekamülümüzün sınavları ve aşamaları var. Her insan bize bir şey öğretiyor. Bize bir miras bırakarak gidiyor. Doğru görürsek o miras bize armağan, yanlış görürsek koşturuyorsunuz Duran Hoca'ya. Gidiyorsunuz, kafa 1 milyon, yardıma ihtiyacınız var, psikolojik travmalar. O da iyileştiriyor sizi çok şükür. Dolayısıyla değerli dostlar, bütün hikayemiz aslında beni bille başladı. Bu ilk sözüydü Allah'ın bize. Üçüncü sözü ikiye atlayalım. Üçüncü sözü de malum ikra. İkra üçüncü sözü. Ne demek ikra? Oku demek ikra. Okuma eylemi nasıl bir eylem? Böyle sayfa sayfa çevirip okuyoruz. Bir gün üniversitede, ilkokul var bizim üniversitede. İlkokul çocuklarına girdim. Kur'an'ın indiriliş günü. İlkokul çocuklarının sınıfına girdim. Dedim ki Kur'an'ın nasıl indirildiğini bana resimle çizin. Kağıtları dağıttım. Şöyle çizmiş çocuklar. Gökten yapraklar yağıyor. Sonra da bir adam var, herhalde Muhammed'i çizmişler. O da sayfa numarasına göre diziyor. <laughs> Kur'an böyle olmuştu diye. Çocukların güzel akılları bunlar. Şimdi İkra ne demek değerli dostlar? İkra pek tabii ki oku demek. Ama bizim bildiğimiz gibi bir metin okumaktan bahsetmiyor Allah. Neden? Çünkü Kur'an'da yeri var. Hz. Muhammed ümmi bir peygamber. Ümmi ne demek? Okuma yazması olmayan demek ve cahil sözcüğüyle ümmi sözcüğünü birbirinden ayrı kullanıyor Kur'an'da Allah kelamında. Çünkü cahil başka bir şey. Yani biz diploması asılı profesör cahil de gördük. Pardon, yapıyor. <laughs> Biz cahil çok var. Yani cahil okumayla ilgili değil ama ümmi başka bir şey. Okuma yazma bilmeyen insanları cahil diye biz sınıflandıramayız. Hazreti Peygamber de bilmiyordu ama İslam devleti yarattı. Bir devletin başkanı oldu. Okuma yazma bilmeden. O yüzden ona cahil diyemeyiz. Bu yüzden okuma yazma bilmeyen bir peygambere Allah niye oku diyor ısrarla? Oku, oku, oku. Çünkü oradaki oku sözcüğü değerli dostlar, ezanı okumadaki ikradır. Ezanı şimdi ben dersem ki size bir buradan müezzin çıkıp diyor ki hadi bir ezan okuyup geleyim vakti geldi. Ne anlarız? Gidip sayfadan ezanı okuyup da mı gelecek? Yayacak, anlamını paylaşacak ve davet edecek demek. Yani Kur'an'ın başındaki ikra, yay, öğrendiğini anlat, herkese faydalı ol demek. Bakın kendi kelamında ilk kez Allah bize önce anlatmamızı söylüyor. Fayda.
Faydalı olmamızı istiyor. Yani bir şey öğrenirsek ve buna güvenirsek ve inanırsak bunu başkalarıyla paylaşmamızı söylüyor. Nitekim bu paylaşmalar bizi birbirimizle Allah dostu yaparken bir sürü kötülükten de uzaklaştırıyor. Tabi zavallı biz bu kötülüklerden çok sevdiğimiz birinden de uzak kalmak zorunda kalıyoruz. Gıybet mesela. Ne tatlı bir şeydir. Bayılırız hepimiz. Allah'ın bu yolda gitme, şunlarla beraber ol dediği toplumları yok eden bir şey. İki kişi, üç kişi konuşuyor. Biri kapının önündeyken diğer ikisi onu konuşuyor. Toplumu, topluluğu, ülkeleri yok edebilecek kadar bir gücü var. Tabii ki Allah bunu biliyor ve bize büyük bir sınav olarak gönderiyor. Bunu yaparken de bize çok büyük bir bilgi söylüyor. Eğer şu ana kadar bu bilgiyi duymadıysanız tatildeydiniz, şimdi işbaşı yapacaksınız. Çünkü bu andan itibaren kurtuluşunuz yok. Değerli dostlar, gıybet %100 kul hakkıdır. Eğer biriyle ilgili gıybet yaptıysanız kul hakkı yediniz nokta. Neden böyle? Niye böyle? Çünkü yaratılan herkes Allah'ın halifesi ve tecellisidir. Ben biriyle ilgili konuşuyorsam Allah'ın arkasından konuşuyorum. Bahsettiğim bilgi Kur'an ayetidir. Dervişe demişler ki falan kişi senin hakkında böyle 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 kötü şeyler söylüyor. Derviş demiş ki istediğini söylesin, kendi defterine yazmış. Nefis bizde biraz böyle bir şey. Ama tabii bu Allah'ın kendini bilmemizi istediği meseleden çok daha küçük bir şey. Çünkü Allah'ta kendini bilmezsek ve arkasından ikraya gelemezsek vay halimize dediğimiz yerdir orası. Çünkü ne olursa olsun hayatımızda hep bir şeyler eksik gider. Şimdi bu eksikleri konuşuyoruz. Birazdan Allah'tan bir şey istemenin nasıl olacağını konuştuğumuzda Allah'ın hayır cevapları bu eksiklerimize bağlı olacak. Biriyle ilgili gıybet yaptın, helal almadın. Sonra ellerini açtın, Allah'tan bir şey istedin, olmadı. Ve dedin ki Allah ben sana ne yaptım? Evet, sen ona bir şey yaptın. Çünkü hakkında konuştuğun kişi o. Tecelli ediyorum diyor her kulda. Defterlerde, kitaplarda her birimizin yazdığı, ezberlediği İslam'ın şartları var. Fıkıh yazarlarının başımıza açtığı dertler. Neden fıkıh yazarlarına eleştirel bir cümle kuruyorum? Çünkü sevgili dostlar, fıkıhı kim yazdı? Fıkıhı Hazreti Ömer'i çölde aç bırakanlar yazdı. Susuz öldürenler yazdı. Hazreti Ali'yi bıçaklayanlar yazdı. Fıkıhı İslam'ı alt üst edip Abbasiler gibi insanlara zulmedenler yazdı. Ne peygamber yazdı, ne de peygamberden sonraki dört halife yazdı.
Esas as adamlar değil, sonrakiler yazdı. Dolayısıyla fıkıh dediğimiz şeyde kıl namazı tamamdır değil. Kötü bir kalple namaz kıl, Allah bilir kabul eder mi etmez mi? Ne diyor peygamber? En büyük günah diyor. Bakın cümleye, iddiaya bakın. Hazret diyor bunu, biz değil. En büyük günah diyor. Kalbinde bir kötülük varken bunu karşındakinde bilmektir diyor. Bu nedir? Namazı kıldın kalktın, kıldın kalktın. Tırnak içinde. Eğer iyi bir kalbin yoksa, takvan yolu yerinde değilse, eğer kendinle ilgili olan, nefsinle ilgili olanı çözmediysen güzel bir spor yaptın. Ne demek istiyor burada? Dininle ve ibadetinle övünemezsin. Benim başım kapalı, öbürünün açık. Benim kapalı, ben mühimim. Ben 5 vakit namaz kılarım, diğeri kılmaz. Ama gitti o. Nasıl övüneceksin? Namazının, orucunun kabul edildiğini bilmiyorsun ki. Öbür tarafta öğreneceksin. Çünkü bizim dinimiz, deriz ya, Hristiyanlarınki gibi değil. Hristiyanların dini kontürlüdür. Pazarları kutuya girerler bunlar şeyde, kilisede. Papaza günah çıkarlar, kontür yükler papaz bunlara. Devam günah işlemeye. Bizim hat faturalı. Yazılıyor, fatura da öbür tarafta geliyor.
Çok iyi.
Fatura öbür tarafta. Görmüyoruz da faturaya ne yazdığını. Öbür tarafta ödüyoruz. Yani biz peygamberimizin yanında yaşıyoruz. Yanında derken peygamberin güzelliğine bakın. Son kul gitmeden cennete girmeyecek sözü var bize. Hepimize bir bir şefaat edecek, hak edenler. O yüzden girmedi. O da girebilirdi. O da orada olabilirdi. Tabii işi o biliyor, biz bilmiyoruz. Bizde şey var ya, Allah rahmet eylesin Gani'yle çok da severdim. Erbakan döneminde başlamıştı şey, cennetten tapu. Millet cenneti şey diye hayal ederdi o dönem, işte gidip böyle oturacağım ve saat gideceğim tapu balkondan çayı demleyeceğim, çayı içeceğim. Kevser şarabı akacak. Çünkü Allah haşa barmen ya. Kevser şarapları verecek bize. Ya da efendim işte huriler dolaşacak her tarafta. Tövbe estağfurullah, yani ne zannediyorlarsa Allah'ı. Bunlar değerli dostlar metafor, benzetmeler. Bize cennet dediğimiz güzelliği anlatmaya çalışıyor. Ruhumuza geçmesini istiyor. Gidin çocuğunuzu ensesinden bir koklanın, kaç yaşındaysa cenneti görün diyor peygamber. Ya da diyor annenizi babanızı Allah hiçbirimize vermesin, verenlere rahmet eylesin. Toprağa verin de görün cehennemi diyor. Bu yüzden aklanmanın, temizlenmenin çok yolu var, arınmanın çok yolu var ama bir yerden başlıyor. Hepsi istememiz. İstemezsek bu yolların hiçbirine girme şansımız maalesef yok. Ortaya söylenen bir cümlesi var Hazreti Allah'ın. Nedir biliyor musunuz?
Zorlaştırma, kolaylaştır. Nedir buradaki mesele? Tevekküldeki gibi. Tevekkül nedir? Bütün gücümle her şeyi ver yaparım. İmkansız bir noktada Allah'ım artık sende derim. Ama öyle işte likörümü yudumlarken bilmem nerede Allah'ım hadi sen hallet bu işi demem. Bu az önceki sınav ve müfredat meselesine geliyor. Bir çocuk düşünün, bir sınava girecek, sabahtan akşama kadar <laughs> ona kilolarca okumuş pirinci yedirdiniz. Çocuk pilav gibi geziyor. Kendi pilav olmuş çocuk zavallı ama kitabını okumamış. Anne, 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 babaanne, sülale dua ediyor onun için. Çocuk çalışmadı. Böyle bir kurtuluş yok. Böyle bir kurtuluş yok. Şimdi gelelim ibadet tarafına. Çok iyisiniz, harika, kalbimiz temiz. Bizim Kıbrıs yok değil mi aramızda? Onlara da çakacağım da şimdi. Ben Kıbrıslıyım. Bizim Kıbrıslılar öyledir. Şey dersin ki yok mu namaz diye niyaz? Ya kalbim temizdir. Hani evet, peygamberin kalbi temiz değildi. Geceden sabaha, sabahtan akşama peygamber namaz kılardı. Onun kalbi temiz değil, Kıbrıslı'nın kalbi temiz. Gerek yok bunları yapmaya. Neyi söylemeye çalışıyorum? Evet, hayatı da yaşarız, ahireti de yaşarız ve hepsini burada yaşarız. Yani iyiliği de yaparız, mutluluğu da yaşarız, gülümseriz de, eğleniriz de. İslam aşkla doğdu, sevgiyle doğdu, güzellikle doğdu. Onun olduğu hiçbir yerde kötü bir şey yoktur. Hazreti Allah bir sureye kadının adını veriyor. Önemsemeye bakın lütfen. Kadının adını veriyor. Ve orada kadını dövün yazmış. Çocukken bunu düşündüm. 16-17 yaşındaydım. Kendi kendime garipsedim. Bana çok güzel bir yolculuk yaptı bu ayet. Çünkü onu okuduktan sonra karar verdim ki Kur'an'ı ezberlemiştim. Ama ne dediğini Arapça anlamam gerektiğini öğrenmek istedim. O ayet, çünkü okuyorum ya, şey anlatıyor, bir yerlere gidip geliyorum. Ya ne kadar güzel bir bilgi bu, ne kadar harika. Kendimi ne kadar iyi ve mutlu hissediyorum. Ayetin birinde kadını döv yazıyor. Benim annem kadın, ablam var kadın, kız arkadaşlarım var etrafımda. Ne demek kadını dövün? Çözemedim. Dedim ki kendi kendime anlamını öğreneceğim, gidip Arapça öğrendim. Ve kendi mealimi aradım. Kendim yapmak için uğraştım yıllarca. 7 yıl sürdü. 7 yıl sonra kendime ait bir meal hazırladım. 6 tane alimin kitabını bir araya getirdik. Sonra aldım tıpış tıpış Diyanet'e gittim. Diyanet beğendi. Alalım dedi. Dedim yok, benim bir tane, ikinci olmayacak. Öyle bir haddimiz yok Kur'an yazmak gibi. Ama bana dedim ki teyit edin bana bunu, teyit edildi. Dövme sözcüğü Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın aşkıyla ilişkilendirmek için söylüyorum. Etin dövülmesiyle ilgili bir sözcüktür. Nasıl dövüyor?
Sebep ayırmaya çağırıyor. Dövme sözcüğü ete vurup kasap ayırıyor ya, bu. Bir içinin kaldırmadığı bir şey yaparsa diyor eşin, ondan ayrıl diyor. Koca koca profesörler televizyona çıkmış, nefsimi yenilsem telefon açıp küfredeceğim. Kadın nasıl dövülürü görüşüyorlar. Şöyle vuralım, böyle acıtmaz, böyle mi vuralım? Ama Kur'an dedi vurmamız gerekiyor. 4 tane profesör bunu konuşuyorlar. 4 tane. Allah'tan zaman zaman beni güldürdüğü için seviyorum. Allah'tan Cübbeli Ahmet çıktı da hepsini yıkayıp serdi. Nedir konuştuğunuz siz? Deli misiniz, nesiniz diye. Ya düşünebiliyorsunuz, kadın hangi şekilde dövülsün diye konuşan profesörler var ve biz peygambere cahil diyeceğiz. Yok böyle bir şey. Böyle bir şey yok. Dolayısıyla bu zorlaştırma, kolaylaştır ne demektir peki? Yaşamanın kendisi zaten bir ton zorluklar içindir. Dolayısıyla biz yaşamada yaşarken iki şeye sarılıyoruz. Bir tanesi inanç, neye inandığımıza bakmadan söylüyorum bunu. Bir tanesi de kendimize yaptığımız telkin. Nedir telkin? İyi olmak için iyiyi görmek. Kusur aramamak. Hep düzgünü, güzeli arama kabiliyetimizi geliştirmeye çalışıyoruz. Ve eğer kusursuzluğu ararsak bulamayız. O çünkü zatın kendisidir. Ama kusur ararsak çok kolay buluruz. Ve kusur aradığımız sürece huzur bulamayız. Kusur arayan huzur bulamaz. Kolaylaştırma meselesi. Allah bizi yarattı gönderdi. Ayette diyor ki zannetmeyin ki sizi yaratıp gönderip başıboş bırakacağız. Gözetimindeyiz. Her anımız kayıt altında. Şimdi millet sorar, özellikle İslam'ı bilmeyenler. Ne yani şimdi bir sistem var da bizi kayıt mı ediyor? Aynı anda milyarlarca kişiyi. Yani aynı anda milyarlarca kişi uydudan yayın izleyebiliyor da insan icadı. Niçin Allah kaydedemesin? O da o insan icadı. Bu Allah tabii ki kaydediyor. Her bir şey bizim kendi hayatımızda var ve tabii ki bunun için de Allah'ın katında kitabı var. Kur'an'dan başka. Kolaylaştırmak çok zordur. İnsan aklı kendisi için kolayı ararken başkası için bu kolayı paylaşmaktan yana olamıyor. Çünkü nefsi var. Nefis bilgiyi bile paylaşmamızı istemiyor. Bir sıkıntı yaşatıyor bize. Sanki bir diğeri bildiğinde biz geride kalacakmışız gibi. Niye? Eğitimden başlayan bir mesele. Ben yanımdaki arkadaşımı ezip geçersem üniversiteye girebiliyorum.
Sonra biz dönüp antisemit diye şeyler yapıp İsraillilere kızıyoruz. Nasıl bir eğitim sistemleri var biliyor musunuz Yahudilerin? Sınıflar daire şeklindedir ve hiç kimse hiç kimsenin arkasında oturmaz. Bütün çocuklar aynıdır. Öğretmen ortada ve çocukların hiçbiri karne almaz. Karneyi sınıf alır. Birlikte başarmak zorundadırlar. Bizde ise ben onun gözünü oyarsam geçebilirim. Daha ilkokuldan itibaren böyle başarılı olmak için diğerlerini geçmek gerekiyor. Sonra soruyoruz neden onlar böyle de biz böyleyiz? Maalesef birileri de İslam için böyle kötü şeyler getiriyor bize. Şimdi bu zorlaştırma kolaylaştırma meselesindeki temel argümanımız insanlara güzel olanı gösterip kötü olandan onları uzak tutmak üzere. Şimdi şunu yapar mısınız? Çocuğunuza tam da merkezinde söyleyeceğim. Kinder'le ilgili, Kinder çikolatayla ilgili, burada yapılıyor, tam yerinde söylüyorum. Kinder çikolatayla ilgili bir dedikodu yayıldı bir gün. İçinde kanserojen madde var, bilmem ne kadardı, toplattı Kinder geri diye falan. Böyle bir haber çıktı. Ödümüz patladı. Aman bakıyoruz E serisi mi, Y serisi mi bizimki, o muydu değil miydi? Hiç şunu yapar mısınız? Çocuğunuz var küçücük. Ye bir şey olmaz ya, olacaksan da olur. Kötü bir şey var, çocuğuna gidip bunu yedirir misin? Sevdiğine bunu verir misin? Böyle bir şey yapar mısın? Ne yaparsın? Onu korumak istersin. Ona iyi ve güzel olanı vermeye çalışırsın. O zaman ahlakta, davranışta, sevgide de iyi ve güzel olanı vermek lazım. Bunun için de önce insanın kendini sevmesi lazım. Biz genelde bizden bir önceki nesil var mı burada? Var. Gördüm. Bizden bir önceki nesil var burada. Sevmeyi kendi anne babalarından zor gördüler. Doğru muyuz? Yani kimse size anne babanız dememiştir. Gel kızım seni çok seviyorum sarılayım. Yoktu. Bu yaklaşımı bilmiyorduk. Yapamıyorduk. Yapmıyordu, yapamıyorlardı. Babama hala sarılırım, elleri böyle durur. Yani o eller sarılamaz, yani beceremez o elleri. Böyle alıp atacaksın arkana falan böyle. Öğrenmediler, bilmiyorlardı. Sonra onlardan bize geçti. Biz onlardan biraz kırıntı alırken onlar bize bu sevgiyi göstermek için farklı bir yol seçtiler. Ya mesela duymuşsunuzdur. Kızım üstüne bir şey giy. Üşüteceksin. Bu seni seviyorum demek o nesilde. Bak akşam birden önce geleceksin. Bu senin için endişeleniyorum çünkü seni seviyorum demek aslında. Başka bir dil geliştirdiler. Seni seviyorum diyemedikleri için. Ayıp. Hiç olur mu seni seviyorum desinler. Başka bir dil geliştirdiler bunu yapabilmek için. İşte şunu yeme bunu ye, şu yoldan git, arkadaşlarına dikkat et. Hepsi bir seni seviyorum deme yöntemiydi. Şöyle tuttular kulakları senelerce onları. Biz ne yaptık şimdi? Bizlerin nesli bizden hatta biraz sonrası. Seni seviyorum demekle çocukları çıldırttık. Z nesli oluştu. Öyle ağzına pabuçla vurasın var diyor İlber Ortaylı bu neslin. Z nesli de başımıza çıktı şimdi. Her şeyi biliyor, bizi beğenmiyor, bilmem ne gibi. Demek ki neymiş?
Demek ki bir dengeye ihtiyacımız varmış. Denge sözcüğünü duyunca aklınıza Bülent Erdoğan gelsin. En çok o kullanır, değil mi? Ne zaman sorsam yeni size, ne haber hocam, iyi misin? Dengedeyim derler. <laughs> Vallahi billahi. Şimdi dolayısıyla bütün mesele aslında o dengeyi sağlayabilme meselesi. Nedir bu denge? Referans olarak kendimizi sevmeyi bilmek.